Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? İyi misiniz? Vallahi benim çok şükür bu aralar keyfim yerinde. İyi gidiyor ama maalesef birazcık tatsız haberler vereceğim şimdi size birazdan WWE ile ilgili. Zaten başlıkta da görmüş olmuştuğunuz üzere. Öyledir yani, görmüşsünüzdür. <laughs> Kapakta. Maalesef bir sakatlık var. Bununla ilgili konuşacağım. Birazdan haberi de göstereceğim size. Bugün tam gününde çekiyorum, atıyorum bu videoyu. 15 Kasım. 13 Kasım'da gerçekleşen bir house show'da, house show olması lazım tam yanılmıyorsam, Kevin Owens Austin Theory'ye karşı maça çıkıyor ki uzun zamandır maç yapıyorlar zaten house show'larda. Ya şöyle bir şey vardır, bilmeyenler için söylüyorum. İki tane güreşçi mesela hikayeye girecektir, bir şey olacaktır ya da insanlara güzel şeyler sergilemek istiyorlardır. Hep ikisini maça sokarlar böyle. Ya da mesela bir büyük bir feud'a sokacaklardır ana kadroda. O iki güreşçiyi pişirirler beraber. Hep house show'larda işte sadece hani yayınlanmayan, televizyon yayını olmayan eğlencesine gösterilerde ikisini her zaman maç yaptırırlar. Bazen 3 kişi olur, bazen tag team olur. Austin Theory ile Kevin Owens da bayağıdır maç yapıyordu. Bakın şurada, şurada bu şekilde konuşayım daha iyi olur sanki. Haber bu şekilde. Ve Kevin Owens'ın maalesef bir süredir yoktu zaten. Isındırılıyordu bir şeyler için falan ama maalesef bir sakatlığına haberini aldık. Dün ben bunu zaten canlı yayındayken benimle olanlar bilir, almıştım. Bugün artık detayları düştü iyice. Tam olarak ne oldu. Ya bugün değil aslında, düşmüştü de ben bugün size içeriğini yapıyorum. Şimdi maalesef WWE'nin live event bir canlı işte show sırasında, herhangi bir televizyon yayını olmayan, video kaydı olmayan bir show sırasında Austin Theory'ye karşı maç yapıyorken orada olmuş muhtemelen 13 Kasım'da 2 gün önce Kevin Owens bir sakatlık yaşıyor. Ve sakatlığın tam olarak ne olduğunu dün öğrendik haberlere falan baktığımız zaman. Ben canlı yayın sırasında öğrenmişim demin de dediğim gibi. Sakatlık MCL. Şimdi bunun hani tam şeyini de yapacağım. Bakacağım çünkü bir Türkçe bir kaynak buldum. Sakatlığın tam olarak ne olduğu ile ilgili. Şuradan bakalım. Şimdi Şenol Akman kendisi <laughs> haberi yok ama katkı sağlıyor şu an bu videoya. Doktor Şenol Akman, teşekkür ederim. Sizin teşekkür ederim sanki şey <laughs> haberi yok adamın zaten de. Burada yararlanacağım sizin bilgilerinizden. Dizde bağ yaralanmaları diyor. Bunun tabi ACL falan var. Bu ACL en yaygınlarından biridir zaten, bilirsiniz. Hep ya futbol, özellikle basketbolda falan hep ACL sakatlığı duyarsanız. Ama Kevin Owens'ınki MCL, MCL. Bu da burada yazdığı üzere iç yan bağ. Medical, şimdi tam da terimleri ligament falan diyor bir şeyler işte. Adı verilen MCL yani MCL. Bağ ise dizinizin iç tarafında yer alır. Dizin iç tarafında yer alan bağlarda yandan gelen bir darbeyle zedelenebilir diyor. Yani ya muhtemelen ya Kevin Owens'ın bacağı sabitken yerdeyken yandan bir darbe aldı. Genelde yandan gelen darbeyle zedelenebilir diyor. İç taraf. ACL değil bu, MCL. Bu durum futbol gibi oyuncuların birbirine çarpmalarında olan, evet, olduğu sporlarda sık görülür diyor. Birbirlerine çarpma olan sporlarda çok sık görülen bir sakatlık bu MCL. Ve maalesef iç yan bağ nasıl diyeyim size, kopması mı? Kopmadı da işte zedelenmesi mi artık, yaralanması. Kevin Owens'ı 6 ile 8 hafta arasında ringlerden maalesef uzak tutacak. Bu da ne demek? Herhalde artık Royal Rumble için <laughs> yeni bir sakatlıktan geri dönüş ya da yokluk olmadığı süreçten geri dönüş için biliyorsunuz biz bir listemiz var. Kadınlarda Charlotte Flair, Becky Lynch, sonra Sasha Banks hani yoktu, gelir belki. Erkeklerde Cody Rhodes bekliyorduk. Şimdi bir de Kevin Owens'ı yazmak zorundayız. Belki Royal Rumble'da geri dönebilir. Ona büyük bir şey yaparlar mı bilmiyorum ama Kevin Owens'ın ben 2023 yılında etkili bir güreşçi olacağına emindim. Bu sakatlık umarım onu çok kötü etkilemez. Umarım doğru düzgün şekilde iyileşir gelir. Minimum 8 hafta diyorlar. Yani 6 ile 8 hafta bunun iyileşme sürecidir. Uzak kalacağı. Tabii işte ameliyattır bilmem ne muhtemelen olacak ki bakmışlardır diye tahmin ediyorum. Yani yine de neyin ne olacağını bilemeyiz. Bazı sakatlıklar bazen beklenenden mesela da atıyorum 6 ay diyor. 4. ayında geliyorlar falan. Şu an duyurulan haber 6 ile 8 hafta. Yani 2 ay. 8 haftada 2 ay diyelim. 2 aylık bir süreç. 2 aydan sonra da ne var? 2,5 ay sonra da zaten şey var. Royal Rumble var. Belki oraya yetişir. Ki muhtemelen öyle olacağını tahmin ediyorum. Kevin Owens eğer doğru düzgün şekilde iyileşirse, güreşmeye de uygunsa muhtemelen Royal Rumble'da geri döneceğini tahmin ediyorum. Şimdi ya benim için üzücü bir haber. Çünkü Kevin Owens'ın özellikle Triple H geldiğinden beri bazı güreşçiler ya, hak ettiğini alma muhabbeti vardır ya. Evet, başkalarına da tabii ki değer verilsin, başkaları da yükseltilsin ama elinde hali hazırda zaten çok üst düzey güreşçiler vardı ve bunlar kullanılmıyordu bazen. Kevin Owens onlardan biriydi. Farkında mısınız bilmiyorum. Seth Rollins'in ne kadar yükselmeye başladığını görebiliyoruz şu an Triple H'in bu işte hikayelerde, ne bileyim senaryolarda izlediğiniz her şeyin başında Triple H var. Elbette her şeyi Triple H yapıyor demiyorum. Yazar ekipleri var, onlar var, bunlar var. Onay yine hani Triple H'ten falan geçiyor. O onayla bu çünkü şu an ya çünkü böyle bir şey dersek bu harbiden haksızlık olur. Özellikle maç içi senaryolar ayrıdır mesela. Maçın production'ı ayrıdır. Maçı gidip Triple H yazmıyor. Maç içinde şu olsun bu olsun diye. O hikayeler, genel kurgular falan maç içinde ekstra ayrı kişiler var. Onlar işte Michael Hayes falan hala vardır muhtemelen. Bayağıdır hep oralarda çünkü. Onlar ayrı olaylar. İnsanlar işte hikayeleri falan yazıyorlar ve bu hikayelerde ben 2023 yılı içerisinde Kevin Owens'ın yükselişini görebileceğimize emin gibiydim. Umarım bu sakatlık bunu sekteye uğratmaz. Sonuç olarak Kevin Owens maalesef geçen gün House Show'da Austin Theory'ye karşı yaptığı maçta sakatlandı ve bu da onu 2 ay gibi bir süre ringlerden uzak tutacak. Maalesef, maalesef, maalesef. Şimdi bir sakatlık haberim daha var.
Rey Mysterio. Rey Mysterio'nun ki çok, Kevin Owens kadar değilmiş. Daha böyle minimal bir sakatlık diyor. Tam olarak ne olduğunu ben burada okuduğum kadarıyla anlayamadım. Çünkü anlayamadım değil, yazmıyor. Minimal diyor işte, lower body injury diye, hani vücudun alt kısmı ile ilgili bir sakatlık ama tam olarak neresi ve nedir sakatlığın türü yazmamışlar. Okuyunca bir tık böyle ah dediğim bir olay oldu. O da World Cup turnuvası var biliyorsunuz şu an SmackDown'da ve burada Rey Mysterio'nun ciddi manada final adayı olduğu yönünde söylentiler var ki Rey Mysterio zaten World Cup'a katılacaktı. World Cup'ta Rey Mysterio olmayınca yerine kimi aldılar? Burada da yazdığı üzere "It's not clear who took his place in tournament." Turnuvada onun yerini kim alacak tam belli değil. Net belli değil. Kim aldı daha doğrusu, öyle demek daha doğru olur. Çünkü turnuva başladı artık, isimler de belli. Yani siz tahminlerinizi yazabilirsiniz. Abi bence kesinlikle şunun yerine aslında Rey Mysterio vardı falan gibi. Belki de Rey Mysterio kazanıp gerçekten Gunther'li feud'u iyice devam edecekti. Bunu görecektik. Bilemiyorum. Ama şu anlık duruma bakınca evet, Rey Mysterio da maalesef sakatlandığı için burada yer almıyor. Turnuvada yer almıyor. Ama Kevin Owens kadar ciddi bir sakatlığı olmadığını gördüğümüz için de mutluyum. Short term diyor zaten, kısa süreli bir sakatlık. Bu muhtemelen onu çok fazla uzun süre ringlerden uzak tutacak bir sakatlık da değil. Yani Rey Mysterio ve Kevin Owens maalesef sakatlandılar. Kevin Owens bir tık beni daha çok üzdü. Bunu yalan söyleyemeyeceğim. Çünkü Kevin Owens, şimdi Rey Mysterio'nun şirkette bu saatten sonra yapabilecekleri sınırlı ama Kevin Owens'ın önü hala açıktı. Kevin Owens benim hala şimdi bak, şey ayrıdır. Roman Reigns şampiyon olarak devam ediyorken Royal Rumble'ı kazanacak Kevin Owens'tır diyemem. Çünkü belli ki ya Rumble nedir abi? Rumble'ı kazanan kişi gider WrestleMania'da ana kemer şampiyonluğu, iki kemer varken ya birini ya ötekini seçer giderdi. Şimdi şu an Roman belli ki çift kemerle oraya kadar gidecek gibi duruyor WrestleMania. Abi bu süreçte Rumble kazanan kişinin değeri çok artıyor. Ben bunu zamanında Money in the Bank için söylemiştim. Austin Theory ile kemeri, çantayı pardon, bıraktırıp artık bambaşka bir yola doğru giriyorlar. Bugün izledik Raw'da. Harbiden de güzeldi. Tepki videomu da gidin izleyin. Ben çok keyif aldım çünkü izlerken Austin Theory'yi özellikle. Ama bu öyle bir şey değil. Şimdi tamam, Money in the Bank okey de Rumble'ın bir değeri, bir ağırlığı var. Rumble'ı kazanan kişi zaten ana kemer maçına çıkar. Ya bu da demek oluyor ki bak, 2 artı 2 4'ü şudur bunun. Rumble'ı kazanan kişi Roman Reigns'le WrestleMania'da maça çıkacak. Roman'ın rakibi olacak. Normalde budur. Belki farklı bir şey yaparlar bilmiyorum ama normali budur. Bunun bildiğiniz <laughs> yani telaffuzu budur yani. O yüzden de şu an Kevin Owens Rumble'ı kazanır diyemiyorum. Bray Wyatt Rumble'ı kazanır diyemiyorum. Cody Rhodes döner Rumble'ı kazanır diyemiyorum. Adaylardır. Ama Kevin Owens benim gerçekten sakatlanmasa bir Rumble, Rumble olmasa 2023 Money in the Bank adaylarımdan kesin biriydi bu arada. Yani öyleydi. Kevin Owens benim için öyle bir kişiydi.
Umarım da şu sakatlığı doğru düzgün atlatır da zaten en yakın Rumble'dır. Kesin Rumble'da geri dönüşünü ben inanıyorum gelir. Bir de Cody'nin dönüşünü izleyelim. Birileri daha gelsin artık. <laughs> Bakalım ne olacak. Bu haberi de sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Maalesef Kevin Owens'ın böyle bir sakatlığı var. Soruluyordu zaten nerede falan diye. House Show'larda maça çıkıyordu ama maalesef 2 gün önce böyle bir talihsizlik yaşanmış ve 2 ay kadar ringlerden uzak kalacak, haberiniz olsun. Bir de Rey Mysterio'nun sakatlığı var. O kadar ciddi değil, daha kısa süreli. Umarım o da toparlar, geri döner. Ben kaçtım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu olun. Bay bay.